Ben kızımı buldum. Herkese teşekkür ederim. Devlete, karakola, emniyette, savcıya haber verdik. Hepsilerine teşekkür ederim. Kız arka, kızım kız arkadaşın yanında bulduk. Hepsine teşekkür ederim. Allah peygamber razı olsun. Ee, Hülya de bana dedi ki anne dedi ben dedi sabahtan dedi saat dokuzda beni kaldır dedi. Rabbim şahittir. Dedi anne beni dokuzda kaldır dedi. Ben hastaneye gideceğim dedim. Yani bu böyle olamaz yani. Onlar yakıştırdılarsa onlara helal olsun. E, kızımın ölüsünü, dirisini duymalıyım yani. Yalnız Hülya Cazım'ı bana göstersinler. Ne olursa olsun yani. Bu böyle olamaz yani. Onlar kendine yakıştırdılarsa yakıştırsınlar. Gelsin, kızımı geri getirsinler. Ben kabul ederim kızımı. Gelin insan gibi, gel büyükler var, cahmetler var.
Kardeşimin mesajlaştığı, işte bir gün önceki mesajlaştığı mesajlar burada. Yani okunduğunda da zaten bir tehdit içerisinde olduğunu belirtiyor açık bir şekilde. Onun dışında birkaç kişiye daha ulaştık. Biz aynı şekilde birkaç kişiden işte sıkıştığını ve para istediğini belirtiyor burada. Yani bu şekilde kiminden elli, kiminden yüz elli lira falan istemiş. Karşı taraftakiler de zaten vermemiş parayı.